Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Google'daki değişik gizemleri göstereceğim size. Öncelikle yapacağımız şey, Google'a Holly yazıyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra birazcık bekleyin. Şurada bak bir tane daha geliyor. Bunu tıklayınca böyle şöyle bir şeyler buralarda bir şeyler paylaşıyor arkadaşlar. Ondan sonra ikinci şeyimiz Noel diyorsunuz arkadaşlar. Noel zaten bilinir. Bil, yani Noel'in ne olduğu bilinir. Ama buraya basınca bakın buradan hediyeye basınca bakın buradan Noel Baba ekranımızı yeşile boyuyor. Ve de ondan sonra bir tane oyun açıyor bize de. Santa Tracker diye. Hadi açsana. Neyse arkadaşlar, bunun açılması biraz uzun olacak. Ama e, yani aklınızda olsun, böyle bir şey yapılıyor. Kedi deyince arkadaşlar, kedi diyeyim bakın. Ondan sonra şuraya bir pati gelecek birazdan. Kedilerin patisiyle dünyayı boyuyorsunuz. Bu da güzel. Kedicik. Kedicik. Sonra şu işte buradan e, kedileri de görebiliyorsunuz. üç üç boyutlu. Yok ya. Eskiden yap hmm, onu yapmadan da yapılabiliyordu ama şimdi onu istiyormuş. Neyse. Ee, köpek deniliyor bir de. Köpekte de. Köpekte de köpek e, patisi çıkıyor. Ama bir tek bu hayvanlarda oluyor. Başkalarında olmuyor. Hov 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 hov. Olamaz. Köpek dünyayı getiriyor.
Ya. Oy. Çok değişik bir şey oldu. Evet arkadaşlar, e, buradan göstereceğim buydu. Ama e, eğer başka bir şeyler de biliyorsanız siz yorumlara yazabilirsiniz. Hmm. Köpek üç D olarak göster deyince arkadaşlar illa yani o uygulamayı indirmemiz gerekiyor galiba. Durun şuradan ineyim de. Ama arkadaşlar eskiden daha güzeli vardı işte. Ama o artık uygulama gerektiriyormuş. Neyse arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve de videomuza like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.